Bir çocuk düşünün. on üç yıl boyunca karanlık bir odada yatağa bağlı yaşadı. Ona tek bir kelime bile söylenmedi. Ne bir şarkı, ne bir hikaye. Yalnızca sessizlik. Bu çocuk Genie Wiley'di. Babası onunla konuşmayı yasaklamıştı. Anne ve kardeşleri de sessiz kalmak zorundaydı. Ev yapımı bir lazımlık kullanıyor, günlerini karanlık ve sınırlarla dolu bir odada geçiriyordu. Fiziksel ve psikolojik kötü muameleye maruz kalmıştı. Kurtarıldığında hala bez kullanıyordu. Tonlarca kelime öğrenebildi ama bir cümle kuramadı. Çünkü dil yalnızca kelimelerden ibaret değildi. Dil, düşünceleri birbirine bağlayan cümlelerdi ve Genie'nin erken döneminde beynine hiç konuşma ve sosyal iletişim girişi olmadı. Bilim insanları bu vakadan çok şey öğrendi. Beynin sol yarısı konuşma ve dili yöneten sinir hücrelerini barındırır. Eğer bu merkezler uyarılmazsa zamanla küçülür, işlevleri azalır ve bağlantıları kopar. Genie'nin beyninde yapılan incelemelerde normal çocukların beyniyle kıyaslandığında belirgin küçülmeler ve kopuk bağlantılar görüldü. Babası gerçekle yüzleşemedi ve mahkeme öncesi intihar etti. Annesi onu önce kendi yanına aldı, sonra bakım evlerine bıraktı. Ama Genie gittiği ailelerde de ihmal ve istismara maruz kaldı. Yetişkinlikte devlet koruması altında yaşadı. Ancak sosyal iletişim ve konuşma becerileri neredeyse tamamen köreldi. Bugün kimliği hala gizli tutuluyor. iki bin yirmi beş itibarıyla altmış yedi yaşında olduğu tahmin ediliyor. Genie Wiley'nin hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Dil sadece kelimeler değildir. Onu öğrenme şansını kaçırmış bir çocuk bir ömür boyu sessiz kalabilir. Ve unutmayın, bir çocuğun kelimelerle kuramadığı bağlar hayat boyu telafi edilemez.
You want to see your father? Father is not living.